Bu adam dünyanın en cimri adamıydı. Alışverişe gittiğinde sadece en ucuz ya da son kullanma tarihi yaklaşmış ürünleri alırdı. Kasada bir tomar kupon çıkarır ve sadece 85 sent öderdi. Su faturasından tasarruf etmek için musluğu çok az açardı. Diş macunu bitince içinde kalan son kısmı çıkarmak için çubuk kullanırdı. Hatta anne babası için tütsü yakarken bir çubuğu üçe bölerek daha uzun süre kullanırdı. Kahvaltıda sadece bir yumurta yerdi. Her gün toplamda 3 dolardan fazla harcamazdı. 25 yıl boyunca çalışıp tasarruf ettikten sonra sonunda 1 milyon dolar biriktirdi. Tam emekli olup hayatın tadını çıkaracağı sırada asansörde aniden bayıldı. Hastanede doktorlar ona beyin tümörü olduğunu söyledi. Başka bir hastaneye ikinci görüş için gitti. Ama test 20 dolar daha pahalıydı, bu yüzden ilkine geri döndü. O zamana kadar tümör büyümüştü. Doktorlar ona sadece 30 günü kaldığını söyledi. Yıkılmıştı. Anne babasının mezarına gidip ağladı. Tüm acılarını anlattı. Ardından bankadaki tüm parasını çekti ve arkadaşlarını çağırdı. Lüks bir otel kiraladılar. Hiç tatmadıkları yemekleri yediler. Günde 1000 dolarlık spor araba kiraladılar ve oyun oynamak için madeni paralarla dolu bir araba aldılar. Yüzlerce şişe alkol aldılar. Bitiremeyince garsonlara verdiler. Hatta mezarlığa gidip kendisi için en büyük mezar yerini seçti ve ölümünden sonra yakılmak üzere 100 dolar değerinde sahte para satın aldı. Profesyonel cenaze makyajı bile yaptırdı. Her şey hazırdı. Son gününde eve döndü ve yanlışlıkla son kullanma tarihi geçmiş bir sosis yedi. Kısa süre sonra yere yığıldı. Arkadaşları onu hemen hastaneye götürdü. Uyandığında doktor raporun yanlış olduğunu söyledi. Aslında beyin tümörü hiç yoktu. Sadece bozuk yiyecekten zehirlenmişti. Bunu duyunca yıkıldı. Çünkü bir ömür biriktirdiği tüm parasını sadece birkaç günde harcamıştı. Peki siz olsanız böyle para biriktirir miydiniz?